Ne yaparsan yap artık, geriye dönüş yok çare. Ben bunu aldım yaşamaktan, geriye dönüş yok anne. Belki sözlerim ağırdı, geriye dönüş yok çare. Ben beni bildim bileli, hiç gülmedim be anne. Merhabayla başlamıştı, elvedayla son buldu. Çok değer verdiğim kadın hayatımdan yok oldu. O tek hayalimken benim bir başkasıyla oldu. Seninle kurduğum hayat tek şeritli bir yoldu. Sorma dostum sevdiğimi, anlatamam çektiğimi. Acılarım biter belki, o kız bana döner mi ki? Söyle geri döner misin, dönsen bile sever misin? Yoksa yine unuttum, sevmiyorum mu dersin? Sıkıldım artık yeter, özlemekten, ağlamaktan, hayallerden, beklemekten, umutlardan, kaçışlardan. Döner misin ki artık? Çektirdiğin yetmez mi? Tek bir sorun var sana, benim gibi sevdiğin mi? Gözlere mi kandım, yalancı sözlere? Bilemedim ki hatamı, suçlu benim harbiden. Unuturum sandım, evet sevdiğimi bıraktım. Yanıldım ben seni değil, kendimi unuttum. Geri gel demeyeceğim sana, hayatında mutluluğu. Sen mutlu ol yeter bana, bende kalsın umutsuzluk. Bir ayrılık mevzusuydu bizim aşk hikayemiz. Yazmakla bitmedi ki pişmanlık bu sözlerim. Geriye dönüş yok çare, geçmişimi özledim. Kaybolan bu çocukluğumu kağıt kaleme işledim. Vardı evet duygularım, kalmadı ki umudum. Mutluluk denen filmde maalesef ki ben yoktum. Tek suçum ve günahım benim seni bırakmam. Dön artık lan yetmez mi, sakın deme unuttum. Kaybolan bu çocukluğumu gözlerinde unuttum. Ben bir çocuktum ben de, nerede benim umudum? Demiştim ya ben sana, ben benimle mutluyum. Yalan söyledim evet, bak yine ben mutsuzum. Tamam, dönmüyorsun geri, İstemiyorsun beni. O zaman haber gelirse, Engin öldü derlerse, o zaman da gelme sakın, İnadından vazgeçme. Bir bakmışsın ellerine bir not düşer. Ne yaparsan yap artık, geriye dönüş yok çare. Eğer ben ölsem de inadından vazgeçme. Eğer ben ölsem de inadından vazgeçme. Vazgeç.